Anladım. Tedavi ne şekilde devam edecekmiş?
Hoş geldin. Ne güzel sürpriz böyle.
Kahvaltı ettiniz mi?
Oturmak üzereydik. Hmm.
Anladım.
Simitler çok taze.
Öyle mi?
Ha.
Rüyayı bugün okula erken bıraktım. Sonra seni çok özlediğimi fark ettim.
Öyle mi? Ne zaman?
Dün gece ayrıldığımız anda.
Numaracı.
Aşk olsun.
Anladım.
Çok iyi yapmışsın sevgilim.
Görüşürüz. Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Melahat aradı. Ayla'yı bu sabah klinikten çıkarıyorlarmış.
İyi, güzel bir haber.
Ben de sevindim. Doktoru da çok memnunmuş. Kahvaltıdan sonra gidip bir bakayım. Simit gelmiş, ne güzel.
Evet.
Hadi siz oturun, ben çayları koyup geliyorum.
Hı hı. Hadi otur şöyle. Yasemin, ne düşünüyorsun?
Dün gece engelleri kaldırmaktan bahsediyordum.
Birileri bizi duydu galiba.
Hı hı.
Nikah işini en hızlı şekilde halledelim artık.
Evet, en hızlı şekilde.
Peki sahiden iyi mi? Yine ters bir şey olmasın.
Sanmıyorum. Bence atlatmış Ahmet.
Anne, e, sence ziyaretine gitmem gerekir mi?
Bu konuda çok çabaladın. Bence artık gerekmiyor. Bir ara hastaneden ayrılmadın ama o seni görmek istemedi.
Evet, belki de haklıydı. Beni görmek ona iyi gelmeyecekti.
Ben de bunu söylemeye çalışıyorum oğlum. Seni görmeye de kendi karar versin.
Ya haklısın aslında. Defne nerede?
Gelmek üzeredir. Akşam misafirlerimizin geleceğini biliyor.
Ankara haberlerini çok merak ediyorum.
Ya.
Evet. Herkes tamam. Başlayabilirsin canım.
Biz Yasemin'le düşündük. Ee, artık nikah için bir engelimiz yok.
Doğru.
Daha fazla beklemek istemiyoruz. Hatta nikahı hızlandırmak istiyoruz.
Bu işi bana bırakın. Hemen hallederim ben.
Zaten her şey hazır.
Yalnız yeniden davetiye basılması gerekiyor.
Davetiyeye gerek yok. Biz sadece aile arasında bir nikah istiyoruz.
Evet.
Sizin de şimdi haberiniz olduğuna göre.
Evet, bu çok daha iyi bir çözüm olmuş çocuklar. Hadi yemeğe buyurun.
Hadi.
Hadi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi.
Çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.